iki bin yirmi üç. Covid bittikten sonra hepimizin dört gözle beklediği sonunda normal olan bir sene. Bu yıla yüksek beklentiler içerisinde gülücüklerle, mutlulukla ve rengarenk gökyüzüyle girdik. Hepimiz çok umutluyduk bu seneden ama
altı Şubat iki bin yirmi üç Pazartesi, Türkiye için son yüzyılın en büyük deprem felaketinin yaşandığı gün olarak kayıtlara, tarihe geçti. beş yüz on yıldır bu büyüklükte bir depremin olmadığını söylüyor.
deprem ve bu sene olan felaketler, yangınlar, seller ve hala devam eden hastalıklar. Bu sene gerçekten zor bir seneydi. Dünyada bugüne kadar gerçekleşen en büyük felaketlerden bazılarına şahitlik ettik. Ve bu insanların ve hayvanların hayatlarını kaybetmelerine neden oldu. Bazılarımız sevdiklerini kaybetti, evlerini, işlerini ve en kötülerinden biri de geleceğe olan inançlarını kaybettiler. Jenerasyonumuz büyük bir geçiş döneminde ve bu birçoğumuzu derinden etkiliyor. Bu sene gerçekleşen trajediler belirli gruplardaki yanlış zamanda yanlış yerde olan insanları etkilese de hepimizin tek tek başa çıkmakta zorlandığı şeyler gerçekleşti. Dünyanın her yerindeki sekiz nokta bir milyar insanın kendine özel anlatacak ayrı bir hikayesi bulunmakta. Ve bugün sizlerle ben kendi hikayemi paylaşıyor olacağım. Senenin başlangıcında nasıl olsa Amerika'ya gideceğim diye içimden hiçbir şey yapasım gelmiyordu. Amaçsız bir şekilde bekleme halinde olmak insanı depresif bir hale sokabiliyor. Gelecekte yapmak istediğim şeylere hala başlamamış bir şekilde her şeyi erteliyordum. Türkiye'de Covid'in geçmesini ve Green Card sürecimin sonuçlanmasını beklerken kocaman iki sene öylesine geçivermişti ve ben hiçbir şey yapmamaktan artık çok sıkılmıştım. Hayal ettiğim yaşam için henüz neler yapmam gerektiğini bilmesem de neler yapmamam gerektiğini çok iyi biliyordum. Ve hemen bunları elimine etme kararı aldım. Bütün kötü alışkanlıklarımı tek tek sildim. Daha büyük hayaller kurmaya başladım. Anlamları olan videolar çekme ve insanları hayallerinin peşinden götürme hayali. Fiziksel olarak da vücut geliştirmeye tekrardan ciddi bir şekilde devam etmek istiyordum. Bulunduğum konum tabii ki fena sayılmazdı ama her zaman daha iyisini yapabiliriz. Gereksiz şeyleri hayatımdan çıkardıktan sonra olabileceğim en iyi versiyonum olma ihtimaline inancım daha da artmaya başladı. Konforu bir köşeye bırakıp sadece mental olarak değil fiziksel olarak da doğal şekilde en iyi vücuda kavuşabilmek için gerekli olan adımları attım. Bunun için kesinlikle sizi zorlayan partnerlere ihtiyacınız var. Daha fazla büyüyebilmemiz için sınırların üstüne çıkmamız gerek. Kendi başımıza kaldıramayacağımız ağırlıkları arkadaşımızın yardımıyla kaldırarak hedeflerimize birlikte ulaşabiliriz. Çok gariptir ki hayat da bu şekilde işliyor.
Zorluklar, stres ve risk ne kadar fazlaysa ödül ve para da o kadar fazla kazanılıyor. Size en yakın beş kişinin ortalaması olursunuz diye bir söz var ya, bu çok doğru. Çevrenizdekiler sizi aşağıda çekebilir, motive edip ileri de götürebilir. Ben yakında Amerika'ya taşınacak olacağım için açıkçası Türkiye'de kendimi yalnız hissediyordum. O yüzden bana ilham olacak beş kişiyi internetten edindim. Gece gündüz anlamsız videolar izlemektense bana ilham olan insanların ürettiği yararlı içerikleri tüketerek mentalitemi iyice güçlendirdim. Hepsi sıfırdan başlayıp başarmış bu mentorlarımın hikayeleri beni aşırı cesaretlendiriyordu. Ve ben de kendimin bu insanlardan bir farkım olmadığını görüyor ve biliyordum. Spor, disiplin, mental mentorlar ve odaklanma. Artık harekete geçmeye hazırdım. Neden bu kadar video yapmak istediğimi tam olarak bilemesem de sonunda o çok yapmak istediğim YouTube videolarına Mayıs ayında başlamıştım. Hedefim benim ilgimi çeken konular hakkında konuşmak ve aynı fikirlere sahip, sürekli kendini geliştirmek isteyen sağlıklı bir topluluk oluşturmaktı. Her hafta bir video üzerinde çalışmaya başladım ve her şey sandığımdan daha kötü gidiyordu. Video kaliteleri istediğimden çok çok daha uzaktaydı ve videoları kimse izlemiyordu. Hatta bir video üzerinden iki gün geçmesine rağmen hala sıfır görüntülenmedeydi. Sıfır. Acaba yüklerken bir hata mı oluştu diye YouTube'a e-mail bile gönderdim. Halbuki hata falan yokmuş, videoyu kimse izlemedi. Sıkı çalışıp sonuç alamamak kadar kötü hiçbir şey yoktur herhalde. İnsan iyice karamsar olmaya başlıyor. Acaba başaramayacak mıyım? Bana göre değil mi? Kimse izlemiyor, beğenmiyor gibi zehirli düşünceler geliyor. Bu durumda pes etmek tabii ki en kolay seçenek. Ama bu sene kendime verdiğim sözleri tutmakta kesin kararlıydım. Daha önce belirttiğim gibi hayatı fitness'a çok benzetiyorum. Bir kere spor salonuna gidip çok sıkı çalışır, o gün düzenli beslenirseniz hiçbir değişiklik göremezsiniz. Bunu on kere yaparsanız küçük değişiklikler görmeye başlarsınız. Bunu elli kere yapınca, yüz kere yapınca gözle görülür değişiklikler ortaya çıkacak. Bunun YouTube için de aynı şekilde işleyeceğini görmeye başladım ve yaptığım videolardan sonuç beklemeyip her birinde bir şey geliştirmeye odaklandım. Ve sizlerden gelen geri bildirimler sonra bana ufak bir göz kırptı. Dedim ki geliştiriyorum. Bütün yaz sezonu boyunca kendimi spora ve video yapmaya adadım. Tunnel vision diye bir terim var. Bir tünelde olduğunuzu düşünün ve yanınızda olan biten hiçbir şeyi görmüyorsunuz. Tüneldesiniz ve sadece önünüzü görüyorsunuz. Önünüzdeki yola ilerliyorsunuz. Bu terim bir şeyler başarmak isteyen insanlar için çok önemli. Etrafınızda sizin dikkatinizi dağıtan şeyleri görmemeniz gerekiyor. Bütün bunlar yaşanırken ben tünelin içinde odaklı bir şekilde giderken aynı zamanda Green Card sürecim sonuçlanmıştı. Bir Green Card sahibiydim. Çok mutluydum, aynı zamanda çok hüzünlüydüm. Tam olarak ne hissedeceğimi bilmiyordum ama hissettiğim bir realite değişikliği vardı ve hayatım değişmeye başlıyordu.
Alanya'da son günüm. Alanya Kalesi'ne bakıyorum böyle. İnsanın doğduğu, büyüdüğü şehre veda etmesi kadar zor bir şey yok. Sanki içinden bir parçaya veda etmek gibi bir şey. Bunu daha önce birçok kez yaptım ama her seferinde zor yani. Kolay bir yanı yok. Amerika'ya taşınalı neredeyse üç ay olacak. Bu üç ay nasıl geçti hiçbir fikrim yok. Hatta bu koskoca sene nasıl geçti onu da bilmiyorum. Ama bu sene için geriye dönüp baktığımda en azından bir pişmanlığımın olmaması beni önümüzdeki seneler için gayet heyecanlandırıyor. Şu anda her gün spor salonuna gidiyorum ve toplamda üç işte çalışıyorum. Video yükleme sıklığımın arttığının farkındayım ve bu beni çok rahatsız ediyor. Ben sadece komple pes etmek istemiyorum. Elimden geleni yapıp zamanla daha fazla içerik üretmek istiyorum ki sizlere o istediğim kalitedeki gerçek içerikleri zamanla sunabileyim. Aynı zamanda tabii ki gerçek hayatta da sıkı çalışıp o hayalimdeki kişi olmak istiyorum. Öyle ya da böyle kocaman bir sene geçti. Şöyle bir gerçek var ki bu sene hepimize çok şey öğretti. Söylediğim gibi benim hikayem sadece sekiz nokta bir milyar insandan bir tanesi. Şükürler olsun ki bu ayrıcalıklı bir hikaye. Birçok insanın çok üzüntülü ve travmatize bir sene geçirdiğinin farkındayım. Ama şunu bilmelisin ki her zaman içinde bulunduğun durumu değiştirebilecek bir şeyler yapabilirsin. Veya en azından denersin. Her zaman iki seçeneğin olacak. Ya pes edersin, hiçbir şey değişmez, ya da zorluklara karşı direnirsin ve hayatını değiştirebilirsin.